Bu uluslararası akıllı teknoloji üreten şirketler, bunlar <coughs> pardon 3-5 tane şirket, işte Google gibi, IBM gibi, Apple gibi, Facebook gibi, şimdi işte Meta oldu adı, Alphabet gibi şirketler, bunlar aslında devletlerin yerini alıyorlar ve bu yerini alırken kullanıcıları birer vatandaş olarak kendilerine işte birer ID vererek, birer kullanıcı ismi vererek kendi siber evrenlerine dahil ederken aslında devletlerle kendi aralarında bir güç çatışması yaşanıyor. Çünkü dijitalleşme her taraf, hayatın her tarafına doğru sirayet ettiğinde, girmeye başladığında o dijitalleştirilen verileri alan sensörlerin sahipleri bu şirketler ve o sensörlerden gelen verileri biriktiren ve onları analiz eden büyük veri analitikleriyle ve dünyayı ve insan davranışlarını yönetme konusunda devletlerle bir iktidar ve güç konusunda karşılık birbirine karşı hale getiren şeyler onların ellerindeki bu büyük veriler. Dolayısıyla burada bir iktidar çatışması var. Yani artık terörist gruplarla devletler arasında değil, büyük teknoloji şirketleriyle, yasal şirketlerle devletler, belki de Birleşmiş Milletler arasında bir güç bölüşme kavgası olduğunu söylememiz lazım. Bunun etik boyutu şu: bu teknoloji şirketleri bizim hangi davranışlarımızı ne için verileştiriyor bunu bilmiyoruz ve bize bunu söylemiyor.
Evet.
Mesela bize indirdiği, mesela diyelim ki Facebook'u kuruyorsunuz telefonunuza ya da bir aplikasyonu, herhangi bir video editör programını yüklüyorsunuz. Onu yüklerken size uzun, ince yazılmış, 8 puntolu, 7 puntolu yazılmış çok uzun metinler okuyamayacağınız, okusanız da bir hukukçu olarak olmadığınız müddetçe anlayamayacağınız uzun kullanım kılavuzları yahut da kullanım şartları sunuyor. Ben bunu okusam anlayamam ki. Ama onu kullanmak istiyorum.
Anlasanız da hayır demek dışında bir seçeneğiniz yok.
Diğer taraf anlasam da tam onu diyecektim.
Yani onu deseniz de kullanamazsınız.
Anlayınca da dışlanıyorum ya, sosyal dışlanmaya maruz kalıyorum. Yani onu kullanmadığım zaman benim gündelik yaşamımı, akademik ya da profesyonel yaşamımı sürdürme konusunda dezavantajlı hale düşürüyor.
Gerçi burada bir parantez açalım.
Kullanıcıları
Türkiye'de Kişisel Verilerin Korunması Kanunu var.
Hı hı.
6698 sayılı. Buna göre de WhatsApp olayında olduğu gibi aslında KVKK kurumu müdahil olabiliyor.
Hı hı.
Bazı durumlarda böyle sözleşme eğer dayatılıyorsa sen bunu kabul edeceksin diye alternatifi yoksa oralarda KVKK gerekirse bu uygulamaların durdurulmasına kadar o süreçte süreci yönetebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Para cezası uygulayabiliyor. Olay başına 2 milyon TL'ye kadar yaklaşık olarak. Dolayısıyla belli yaptırımlar var. Eskiye göre daha iyi ama tabii ki yine de bu firmalar zorlaştırıyor işi.
Diyelim ki o uzun kullanım koşulları, kılavuz şeyleri, sözleşmeleri diyelim ki hukuka uygun. Ama arkadaki yapay zeka programlarının ya da logaritmalarının benim hangi davranışlarımı, işte ekran tıklamalarımı alıyor mu? Bulunduğum konumları kaydediyor mu? Onları bilmiyoruz. Ve bunlara dair
Biliyoruz aslında, yapıyor.
şüphelenmemiz için tonla olay çıkıyor her gün.
Tabii, tabii.
İşte en son bu olay mesela, az önce anlatılan olay. Tonla olay çıkıyor. O zaman bence kullanıcıların, dijital kullanıcıların teknoloji şirketlerinden ultra açıklık, radikal açıklık talep etmeleri etik bir sorumluluk bence. Etik bir sorumluluk. Yani kardeşim ben bunu anlamıyorum. Bununla sen ne yapacaksın? Daha fazla bana söyle. Çünkü sen benim nereye gittiğimi biliyorsun. Ne içtiğimi biliyorsun, ne yaptığımı biliyorsun. Gözümün, kaşımın davranışını, Facebook'un işte kaldırdığı program gibi bunları söylüyorsun. Peki o zaman ne olacak diye kullanıcılar bence etik olarak bunu talep etmeliler. Şimdi diğer soruya gelirsek, Türkiye'deki insanların teknoloji kullanım konusundaki durumlarına gelirsek.
Evet.
Evet, Türkiye teknolojiyi ilk başlarda, özellikle son birkaç yılı saymazsak, kendisi üretmediği için her zaman yabancı bir, ithal bir teknoloji kullanan, tüketen bir ülke oldu. Yani bunu biliyoruz. Teknoloji tüketiyoruz. Kullandığımız telefonlar, bizim yerli bir telefonumuz yok. Yani uygulamalarımız var belki.
Var aslında da çok yaygın değil.
Ya yaygın değil çünkü diğer şeyleri, ihtiyaçları karşılayabilecek kadar profesyonel değil ya da rekabet edebilecek düzeyde değil.
Evet.
Dolayısıyla bunları kullanırken bir yabancı bir şeyi kullanıyoruz, ithal ediyoruz ve onun kültürüne ayak uydurmamız lazım. Onun içindeki bize doğru gelen şeyler, içerikler, işte YouTube'dan, Google'dan ya da internetten bize gelen içerikler bizim gündelik yaşamlarımızdan tutun da ahlaki inançlarımızı etkiliyor. Dolayısıyla biz yabancı bir şeyi alıp ona uygun yaşamaya çalışıyoruz. Ve böyle olunca da uzun süre ekran karşısında geçirebiliyoruz. Telefonla uzun süre meşgul olabiliyoruz. Türkiye dünyada en fazla ekran karşısında geçiren ülkelerden bir tanesi. Ama bu ekran karşısında gelip çok masum bir şey değil ki. Siz ki ekranla telefonunuzla baş başayken kullanıcılar şunu zannediyor olabilirler. Ben telefonumlayım, kimse benim ne yaptığımı bilemez. Ekranı da kapattım. Öyle değil.
Evet.
Siz bir şeyi izlerken oradaki bir şeyler de sizi izliyor. Böyle olduğunda aslında bu birinci aşaması, bu bilince, etik bir bilince ulaşmak. İkincisi de bunu kullanırken bizim küresel çapta şirketlerin ürünlerini kullandığımızı bilmemiz lazım. Küresel çapta ve bu cihazların bağımlılık yaptığını. Bağımlı mesela sigaranın üzerinde yazar, sağlığa zararlıdır diye ve 18 yaşından küçükleri satılmaz. Ama hiç etik boyutunda, bu etik açıdan böyle bakılmadı. Bu telefonlar evet bağımlılık yapıyor. Daha fazla uygulama orada daha fazla zaman geçirmeye sağlıyor. Ve tıpkı alkol bağımlılığı gibi, adrenalin bağımlılığı gibi, sigara bağımlılığı gibi, oyun bağımlılığı gibi internet ve telefon bağımlılığı oluşuyor.
Ve bu bağımlılıkla bu telefon şirketlerinin ya da bu teknoloji şirketlerinin daha fazla sosyal yatırım yaparak mücadele etmek için kullanıcılara destek vermesi gerekir.
Aslında onun tam tersi oluyor şu an.
Tam tersi oluyor çünkü daha fazla bizi oraya yapıyor. Çünkü her şeyimizi oraya aktarıyorlar.
Hatta yani bir ötesinde biliyorsunuz Metaverse'ü artık konuşuyoruz. Orada da burada kullandığımız sosyal medya biraz daha şekil değiştirecek.
Hı hı.
İşte sanal gerçeklik gözlükleriyle, ileride normal gözlüklerle, daha sonra lenslerle sanal bir dünyanın içerisine gireceğiz ve orada insanlarla aynı bu sosyal medyada nasıl like atıyoruz, beğeniyoruz, sohbet ediyoruz, yazışıyoruz.
Hı hı.
Orada onlarla avatarlar üzerinden aslında karşılıklı olarak bunları yapacağız.
Karşılıklı olarak yapacağız.
Şimdi bağımlılık tarafını tabii şöyle değerlendirmek lazım. İyi yönde kullanabilirsek avantaj da olabilir. Çünkü teknoloji gelişiyor. Yani dünyada baktığımızda bir trend var ve gidiyor. Sürekli yenilikler geliyor. Buradaki süreyi verimli kullanıyor muyuz? O kısmı aslında çok daha kritik.
Kesinlikle kritik. Türkiye ile ilgili veriler şunu gösteriyor. Ekranda geçirilen sürenin önemli bir kısmı üretkenlikle alakalı değil.
Evet.
Profesyonel meslekle ilgili değil. Oyunla ilgili, izlemekle ilgili.
O kısmı kötü.
Yani sorun bu.
Evet.
O yüzden de mesela politika yapıcılar, Türkiye'de karar vericiler, evet teknolojikleşmeyi birçok açıdan destekliyoruz. Mesela her taraf artık vergi denetimi açısından devletin işine geliyor, insanları kontrol etme açısından, yönetim açısından birçok avantajı var. Ve bürokratik işlemleri azaltma açısından, o kırtasiye meselelerini ve verileştirme açısından çok avantajlı. Ama bunun diğer tarafı da var yani.
Doğru.
O diğer tarafı gözden kaçırmaması lazım bu karar vericilerin. Bu yüzden de bu üretken olmayan bağımlılık, bağımlılığı tekrar tanımlamamız lazım. Basitçe tanımlayan bağımlılığı sizin gündelik yaşamınızı sürdürmek konusunda dezavantajlı kılıyorsa bağımlılıktır. Yani siz 20 saat ekran başında kalabilirsiniz. Bu bağımlılık değil. İşiniz onu gerektiriyordur. 30 saat de kalırsınız yani kesintisiz bir şekilde. Ama siz ondan kalkamıyorsanız, yemeğinizi geciktiriyorsanız, ödevinizi geciktiriyorsanız yahut da oradaki sözler, sosyal medyada gördüğünüz şeylere sürekli cevap yazma gereği hissediyorsanız, orada siz etik dışı, ahlak dışı, kendi normlarınıza, inanç sistemlerinize, bu önemli. Kendi inanç sistemlerinize, kendi ahlaki yargılarınıza uymayan şeyler yapıyorsanız o orada kalmayacak ki.
Evet.
Oradan ekranı kapattığınızda, gerçek dünyaya çıktığınızda sanal dünyadan, ekranın üzerindeki sanal izler sizin bedeninize, karakterinize, morfolojinize, kişiliğinize, belliğinize, benliğinize ve belleğinize etki edecek, iz bırakacak. Orada iyi bir şey yapmış olarak gerçek dünyaya dönmek var. Bir de kötü bir şey yapmış olarak gerçek dünyaya dönmek var. Üretmiş olarak var, zaman tüketmiş olarak dönmek var. Böyle bakıldığında aslında bunlar masum şeyler değil. İyi planlanması, öylece bunu kullanın işte işimize yarıyor diyerek arka tarafta işleyen özellikle ahlaki normlarımıza, bu normlar evrensel bir ilke olabilir, bir dini inancı güçlü ise insanın günah olabilir yahut da Davranış sonucuyla bir yere geldiğinde sonuç olarak başkasına zarar verecek bir şey olabilir. Bütün bunlar bence en nihayetinde sanal bile olsa gerçek dünyadaki bizim benliğimize, karakterimize ve diğer insanlarla birlikte yaşayışımıza etki eden şeylerdir.
Evet.